Hem olduğumuz mekan hasebiyle ve olan gün hasebiyle bugün Miraç gecesi Rabbimizden niyazımız dualarımızı makbul eylesin. Bizden dua eden bütün kardeşlerimize dua ediyoruz. Şu an Kabe'nin etrafında en önemli noktalardan birindeyiz. Neredeyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte bu gecede buradan Mescid-i Aksa'ya ve Mescid-i Aksa'dan göklere ulaştığı Miraç gecesinin başlangıcı olan sütunun önündeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte miraca yükseldiği bu sütunun önünde Ümmü Hani'nin evi vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Taif dönüşünde Ümmü Hani'ye misafir oluyor ve Ümmü Hani'nin evi de işte bu sütunun kahverengi boyanmış olan sütunun mahallindeydi. Osmanlı döneminde burası boyatılarak belirtiliyor. Elhamdülillah bizler de bugün işte bu sütunun önünde Rabbimizden niyazımız bütün İslam alemini her türlü bela ve tehlikelerden muhafaza eylesin. Kabe'den bütün kardeşlerimize selam ve dua ile.